Arkadaşlar bugün aile mağazaya gidiyoruz, çekeceğiz. Şimdi başlayalım. Kor. Sabah yapacağım ya. Günaydın bana, günaydın ee, tatlı evime. Uyan, uyan, uyanmasın bana ne? Bakayım bir telefonlarıma. Allah, yanlışlıkla birini arıyorum. What? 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 Kızımla hemen bu kız kocamla ve kızımla hemen buraya gitmem gerek, çok güzel. Ya ne bağırıyorsun sabahın köründe ya? Ya sus. Ay sus sen. Ya yeni mağaza açılmış. Yehe. Martin. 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 Yok, Martin uyun, uyanmıyor neyse. Yeni mağaza mı? Vallahi ben gitmem. Geleceksin. Sen ödeyeceksin parayı. Hayır. Evet. Of anne, niye bağırışıyorsunuz? Yok bir şey kızım. Şimdi geldi, şimdi yeni mağaza açılmış. Yeni mağaza mı? Yeni mağaza mı? Oha, bunlar direkt uyandı. Anneciğim, ablama elbise almamız gerek, biliyor musun? Evet anne. Biliyorum kızım da biz veriyoruz zaten onlara evli sevimizden, neyse. Şimdi bakalım sana ne vereyim kızım. Al giy şunu kızım. Tamam, güzelmiş. Oo bu süper, bunu yeni mi aldınız? Evet. Yeni aldık da. Ben ne giysem üstüme, şunu giyeyim. Güzel. Gel hadi. Babanızın dili yut. Babanız dilini yuttu, konuşamıyor çocuklar. Baba niye dilini yuttun? Öksür geri çıksın. Otur sen burada, tavşanın başında bekle. Tavşana mama vermedin. Çat. Ay. Hı, tamam konuşabiliyorum tamam. Kız. Siz hala burada mısınız? Neyse. Şimdi giyindireyim seni canım kızım, canım oğlum. Çok güzel oldunuz, yemin ediyorum ki. Şunu şuraya koyayım da. Şimdi gidiyoruz. Kızım şapkanı tak. Oğlum gel bakalım kucağıma. Sen ablanın kucağında dur oğlum, kızım. Ya konuşsana, anlamıyorum. Tavşanın mamasını getireceğim. Tamam.
Tavşik uyan tavşik. Hı. Gelin şimdi biz gidip alalım. Kızım oğul, oğlum siz ablanızı burada kalın ya, bir de ben geleyim yanına da. Ay anne çok sıkıştık. Evet. Ye, yerine yatak almamız, şey koltuk almamız gerek. Bir dakika çocuklar aşağı inin mi? Ablanız otursun. Tavşik aşağıda kalsın. Sen yanına otur ablanı. Ben ablamı çok seviyorum. Tamam sev. Aa çocuklar sizin normal oturma yerleriniz var. Oraya oturunsanız da. Hey tamam. Oraya ben oturacağım. Tamam otur ya, bir şey mi dedim. Gel tavşik. Nim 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 nim. Nedense sen köpek maması seviyorsun. Dur bakalım. Gel. Lan oraya geç demedim. Gel dedim. Hadi bakalım gidiyoruz. Yay, yeni alışveriş. Yeni alışveriş. Eh. Gidiyoruz. Valey Allah. Şlap diye yere çakıldım ya. Benim ödevlerim aksadı, anne, aksadı anne. Yani bana okul eşyaları Allah. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu pardon. E, aksadı alalım mı? Varsa alırız kızım. Tamam anne. Giderler. Oh sonunda geldik ya, çok uz- çok şeymiş. Uz- uzakmış evet. Evet. Oha anne çok güzeller. Kızım gel sen ablan baksın şuradan çanta. Hmm, çanta olarak hangisini alsam bunu alayım. Tamam. Ana paraları almadık. Of ya. Hadi bende var hadi. Verdim biraz. Heh. Teşekkürler. Baba. Kızım niye yiyorsun paraları? Baba yemedim ki. Yedim kızım. Bir dakika arkadaşlar. Evet aldım. Tamam hadi gelin. Oha burada baya bir üst varmış bu arada. Evet anne bunlar ba bana olur ya. Dur bekle. Soyunma kabini nerede acaba? Şurada hemen efendim. Teşekkürler. Güzel oldu yani. Sanki güzel oldu gibi gibi. Güzel oldu kızım al bence. Tamam.
Aa, poş, e, poşetler şu yan tarafta alabilirsiniz. Tabii ki de alabilir, alacağız. Teşekkür ederim. Tabii ki teşekkür ederiz. Tatlım benim. Hmm. Bekle ben buna da bakayım. Ama güzel, kötü ya bu kötü. Almayacağım. Hmm, bu, ay ne oluyor? Güzelmiş. Heh, tamam. Hmm, şunu da alayım. Bakayım soyunma kabininde bakalım. Güzel. Üstümü değiştireyim. Hmm, al, kızım alacağım bu kadar mı? Yok anne bu kadar değil de şuna da bir bakabilir miyim? Bak kızım istediğin kadar al. Güzel. Alıyorum. Eve gidince denemeyi çok istiyorum. Tamam kızım gidince denersin. Benim alacaklarım çok az zaten. Benim çok çok şeyim var üstüme. Bizim zaten bol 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 üstümüz var. O yüzden bir şey almamıza gerek yok. Evet. Evet. Baba. Ay baba diyorum. Baba. Ba ay koy. A, Mert'in. Ne var? Sen alacak mısın bir şey? Ya almayı da düşünüyorum da almayı da düşünüyorum. Ya, al, al gitsin bunlar güzelmiş bak. Tamam. Kızım al tut. Oğlum sen bir in aşağı. Ben bunlara bir bakayım. Bakıyorum. Güzelmiş lan aslında. Güzel. Tamam ben bunları alırım. Tamam baba. Şuradan alışveriş paketi alayım. Hı. Hani <laughs> Tamamdır. Yani bizim alacaklarımız bu kadar. Ah gene gene. Gene aynı ya. Parayı da, da zaten zaten ödedik. Al kızım çantayı. Gidelim. Ona. Aha anne benim en sevdiğim kısmım. K kısmım diyorum bir de. Çekekliğe kekekliğe konuşuyorum çok güzel bura. Abla bir şey de bir şey alırsın değil mi? Kardeşim sizin zaten var ya evde bunlardan. Benim yok. Ha doğru. Sen daha yeni başlamışsın okula. Baba oradan bana çarşı tamaşır tamaşır elbette demişim ben buna. Heh, tamam. Allah ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi alalım biz buradan alacaklarımızı. Aldım deme ben şu kitabı. Dur bakayım. Almışım. Şu bunu niye aldım? Yanlış şeyi aldım ya. Lan kafama geldi ya kızım, yavaş ol. İşte. Özür dilerim. Bu koyulmuyor mu içine? Koyulmuyormuş. Yani bu kalsın o zaman burada. Ay bunlar da çok güzel. Hepsini mi alsam acaba? Kitaplar çok güzel ya hepsi. Kızım sen kitapları hani sevmiyordun? Anne artık seviyorum ya. Çok güzeller. İyi tamam, altta da var bak. Vallahi bitin, bitirene kadar alacağım. Hepsi çok güzel. Aa bitti. Yer bitti. Ay biz çok kalabalık olduk. Şuraya geçelim biz o zaman. Evet. Ben senin arkanda duracağım. Sen boğa gibisin. Ya da gelin biz burada duralım. Lan yanlışlıkla yanlış şey aldım ya. Abla şipidin şüpidin artık. Ya ben de bir dakika bir dakika. Macera kitaplarını da alayım. Yanlış kitapları şeyleri koydum. Yerlere koydum.
Hepsinden mi alsam acaba? Tamam, bu kadar yeter bence. Ya e yani ablacığım biz de bir şey alacağız. Bir iki tane daha alalım. Abla sen burada bekleyebilir misin? Tamam kız kardeşim, burada beklerim ben. Allah. Pardon arkadaşlar, yanlış oldu. Hop hop. Baba ablamın alışverişi bitti. Tamam. Şimdi gelelim sizlere. Ben ablanızın yanındayım, tamam mı? Tamam babiç. Ay her şey birbirine karıştı ya. Kardeşim getir hadi. Getiriyorum ya. Tekim ben zaten şurada. Tamam, ne alacaksınız bak. Ben bir şey görmüyorum ki. Anne biz bunlardan almayacağız. Hmm, şundan al. Ben bundan alacağım. Tamam oldum. Ben resim yapıyorum ya, o yüzden anneciğim. Oh yandan yandan hoppa hoppa çıpıdı çıppa çıppa çıp. Çok sevdim ben bunu anne. İçine koyamıyor muyuz? Ya koyulmuyor. Dur bekle kızım. Hey tamam oldu. Evet. Çıkkıdı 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 çık çıkkıdı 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 çık. Bazen almadığınız şeyler de vardır. Şu köpeği alalım mı? Hayır. Sevmiyorum. Niye? Hadi. Hı. Anne biz bu kadar yapacağız. Bekle ben bunu da alayım. Yastık savaşı. Hükümettik. Neyse hadi bakalım. Bunlar kaç T L acaba? Bir de çocuğun elindeki. Şu çocuğun mu? Evet. Hmm. Dur bakalım. Para nerede? Paralar. dört bin yüz altmış dört bin.
Verdim. Teşekkürler. Her zaman bekleriz. Ya da kocam ölene kadar. Hadi anne gidelim. Gene iş başına düş ya. Kardeşim. Tamam aldım of. Ya bak. Of. Şunu. Bir almayı beceremiyorum ya kendimle. Heh. Böyle yapacağım. Hadi gidelim. Durun benim çantamın parasını ödemedik. Aa doğru. Gidelim o zaman. Gelin bakalım gidiyoruz. Videonun sonuna geldim bro. Abone ol, like at. <laughs> Bütün bildirimler sana gelsin bro. Bye bye.